Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere burası Selçuklu Mahallesi. üç bin altı yüz sokak. Hemen sokağı da göstereyim. üç bin altı yüz sokak. Burada tam karşıda belediyenin kulübesi vardır. Burada görevliler var. Parka bakan görevliler. Gündüz de burada e, belediyenin elemanları arabalarını tam böyle bu duvarın dibine park edip her gün buradalar. Ve bu su günlerdir burada patlak var, akmaktadır. Yazık değil mi bak? Dışarıdan insanların suya hasret olduğunu söylüyoruz, paylaşıyoruz. İsraftan bahsediyoruz. Halal haramdan bahsediyoruz. Bu su günlerdir böyle akıyor. Çok yazık. Eyyübiye Belediyesi gerçekten bak suyun ucu görebildiğiniz kadar gidiyor. Durum bundan ibaret. Söylenecek çok şey var ama kalsın.